Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tablet açıyoruz. Dün lavabo açmıştık. Bugün de tablet açıyoruz. El yapımı bir tablet. Burada gerçek değil. <laughs> Burada da bir tane tablet kalemimiz var içinde. Şimdi ilk acaba hangisiyle başlasak? Şöyle bir dizelim bunları. Evet. İlk olarak tabletten başlayalım. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi de tek elle yapacağım çünkü bir elle tablet tutuyorum. Tabletten çekiyorum. Şurada bir açlık varmış. Açık varmış. Buradan hemen yapalım. Şöyle açalım arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi daha net açabiliriz. Bundan açacağız. Şimdi hemen açalım. Tabletimiz böyle. Çok güzel, çok güzel. Burada ekranımız var. Ben burasını çok uğraştım ama olmadı çünkü fazla kalemim yetmedi. O yüzden böyle yaptım. Nasıl olmuş sence? Neyse. Bakın burada şarjı falan var. %24. Burada da YouTube albüm falan var. Şimdi tablet kalemimize geçelim. Yüzüm gözüküyor mu? <laughs> Ya, acaba. Şu anda annemden yardım alıyorum. Göstermedim açılışını ya. Neyse. Şöyle. Bir tablet kalemimiz var. Şu. Bu da tatlı bir şey. Gösterelim hemen. Aa, yırtılmış mı burası? Neyse. Hemen gösterelim. Şuradan YouTube'umuza giriyoruz. Sonra buradan kaydırıyoruz. Beni açacağım. <laughs> Böyle. Daha fazla böyle açılışların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı yapmak yeterlidir. Çok seviyorum. Bay bay canlar. Öptüm.